Evet canım, hoş geldiniz değerli misafirler, konuklar. Tabi dün akşam alınan karar gerçekten çok olumlu cevaplandı. Ve tabi Bülent Arınç'ın istifası ve istifa edişi bizi yazı olmadı ve bir terör örgütüne söz etmesi ve siyasette ve siyasi çatısı altında maalesef çok büyük bir yere odaklandı. Tabii biz amacımız ne olursa olsun biz beraber gerçekten daha iyiydik ve bu arada AK Parti Gençlik Kolları Başkanı'ndan birlik, beraberlik, arkadaşlık istedik ve bu arkadaşlığımızın teminatı olan siyasetin çatısı altında kaldığımız ve 15 Temmuz gecesini yaptığımız bir zamanda geldik. Ve tabii biz AK Parti'de mutluyuz, huzurluyuz. Sağlık, sıhhatliyiz. Tabii bizler amacımız ne olursa olsun bu davanın içinde kalmaktır. Ve AK Parti siyaseti budur. Ve bunlar oldukça bize hiçbir şey olmaz inşallah demek istiyorum. Vedat Albayrak'a geçmiş olsun. Bu arada Vedat Albayrak sağlık sorunu nedeniyle biraz ara verdi. Eski Maliye, yeni Maliye Bakanımız, yeni Maliye Bakanımıza da hayırlı olmasını temenni ediyorum inşallah. Hepinize hayırlı günler olmasını temenni ediyorum. Bu arada dün değil, evvelsi gün çok büyük bir haber aldık. Mitinglerimiz oldu Bursa'da ve Bursa'nın çevresinde. Tabi bizler bu hayatın içerisinde olup biraz zaman kazanmamız lazım.